Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın bir yolunuz var arkadaşlar. Yol sanki araya bir mesafe, araya bir kesiklik olmuş. Belki bu hayat yolculuğunuz bir süredir durgun gidiyordu arkadaşlar. Bakın şurada da saccadeni açmış namaza kalkan bir insan var. Birdenbire diyebilirsiniz, namaza başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kalp kırgınlığı yaşadığınızı görüyorum. Çok gözyaşı döktüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Ama ki bakın karşıdaki kişi de sizin üzüldüğünüzü farkına varmış olabilir. Bu kadın olabilir, erkek olabilir arkadaşlar. Bakalım. Hmm. Fincanınızda neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şuradaki rakam görüyor musunuz? üç rakamı var. Bir de iki var. yirmi üç gibi de duruyor arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Sanki şurada su, su var arkadaşlar. Fontan halinde, böyle çeşme halinde akan suyu görüyor musunuz? Adında T, E harfi olan birinden mesajlaşmanız olabilir. Arkadaşlar siz mesajlaşmışsınız ama karşı taraf size dönmemiş olabilir. Bakın üzgünsünüz, dargınsınız olabilir. Ya da ilk konuşmanız olabilir arkadaşlar. Bir araya geleceksiniz. Bakın ikinizi bir araya gelmeniz var. Ama sizin bir araya gelmemeniz için bakın burada bir büyük yaşı büyük yaşlarda bir kadın sürekli dua okuduğunu görüyorum ben burada. Sizin bir araya gelmedi, gelmenizi istemeyen bir insan, kadın var burada. Başörtülü bir kadını görüyorum arkadaşlar. Deniz aşırı yolculuğunuz var. Bakın gemiye binmişsiniz. Deniz yolculuğu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bakın zeytin ağacı var arkadaşlar. İki parça halinde bakın iki şahlı zeytin ağacı var arkadaşlar. Birinden yani yıllardır süren küskünlük, dargınlığınızı bitiriyor olabilirsiniz. Bitecek gibi arkadaşlar. Sanki şurada duruyorsunuz. Elinizde de gitar var arkadaşlar. Bakın dimdik böylesine bakınca gitar çaldığınızı görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şurada saçlarınız omuzlarınızdan bakın birine e, biliyorsunuz ben falda ne görürsem onu söylemek zorundayım arkadaşlar. Bakın bir saçlarınız omuzlarınızda bakın şu uçurumda bir kadını yakalarsınız. Bakın siz de saçlarınız omuzlarında görüyorum. Bu arkadaşınız olabilir. Yeni bir ilişkiden ayrılma durumları varsa bakın bir sıkıntı yaşadığını görüyorum. Belki ailevi böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Bakın tutuyorsunuz. Uçurumun kenarından tuttuğunuzu görüyorum. Şurada da hasta yatağında yatan biri var arkadaşlar. Bakın yanında da oturuyorsunuz. Sürekli dua okuyan biri çıkmış arkadaşlar. Yaşlı olabilir bu kadın. Erkek olabilir arkadaşlar.
Böylesine bakınca ay yıldız görüyorum. Sanki ay yıldız bayrağınız gibi arkadaşlar. Çok güzel bayrak şey şekli çıkmış. Devlet dairesindeki onaylanacak işiniz iki, iki aşamalı bakın. Hemen hemen değil de bir aşaması onaylanıp ikinci aşamaya hazırlık görebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da bakın papatya çiçeği tutmuş birini görüyorum ben burada. Elindeki çiçeği kendisinden büyük olarak çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Elinde çiçeğine gelen biri var. Sanki çiçekle kendi yüzünü kapatar gibi duruyor arkadaşlar. Bakın şurada da dimdik ayaktasınız. Çok güzel kibarsınız. Çok güzel kıyafetler giymişsiniz. Erkek olabilirsiniz, kadın olabilirsiniz. Tam yüzünüz yok çıkmamış ama böyle dolap gibi durduğunuzu görüyorum maşallah diyeyim. Arkadaşlar şurada da bakın kimseye göstermiyorum. Dışarıda mutlu görünmeye çalışıyorum bakın. İki kişisiniz. İki kişi ikiniz birbirinize dargınsınız ama dışarıda böyle dargın gibi değilsiniz arkadaşlar. Bakın şurada yatan hastanı kaldırmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Birine destekte bulunabilirsiniz. Birine böyle bir <laughs> destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da bakın iki insan var arkadaşlar. Karşılıklı duygularınız karşılıklı bakın. Karşı tarafta sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz ama ortada engel var arkadaşlar. Bakın ortaya bir engel koyan bir bayanı görüyorum ben burada. Herkesi dediklerine kulak asmayın diyorum. Bakın uçan kuşunuz var. Uçak yolculuğu yapabilirsiniz. Kuş gibi ama kocaman çıktığım, çıktığına göre bu uçak olarak yorumluyorum arkadaşlar. Siz buradasınız. Bakın arkanızda gölge gibi sizi takip eden insanlar var arkadaşlar. Bakın görünür görünmez şeklinde çıkmış. Yani sizi sürekli takip eden insanlar var arkadaşlar. Kadın olur, erkek olur fark etmez. Bakın şöyle kırık kalbinizi onaracaksınız. Bakın iki kişi üstte de kalp var arkadaşlar böyle. Mutluluk size uzak değil arkadaşlar. Bakın şurada zipleyen çocuğu görüyorum ben. Elinde de balonu var arkadaşlar. Böyle bir çocuğu oynatmaya mı götüreceksiniz? Bir çocuğu sevindireceksiniz arkadaşlar. Niyet ettiyseniz şu iş olursa çocuğu sevindireceğim diye hazırlıklı olun. Bakın çocuğu da sevindiriyorsunuz. Zipleyen bir çocuk var arkadaşlar. Elinde de balonu var bakın. Tamam, balon düşmüş. Bir tane çocuk değil birkaç tane çocuk sevindirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da böyle bir şey yapmışsınız. Sanki tepside gibi arkadaşlar. Önünüzde kocaman tepside bir şeyler yapmışsınız arkadaşlar. Bir yere davet edilebilirsiniz. Bakın düğünü olabilir, oturma yeri olabilir arkadaşlar. Ee, ne desem böyle çay içip oturacaksınız. Böyle bir güne gidebilirsiniz. Bakın bir tepsi böreği böyle elinizde havalı havalı götürdüğünüzü görüyorum arkadaşlar.
Şurada bakın bir bayanı görüyorum. Saçları omuzlarına bakın küsmüş gitmiş. Arkadaki erkek de küskün dargın bakın arkadaşlar. Sırt sırtını, sırtını dönmüş. Ama üstünde de iki tane kalp yapışmış birbirine. Yani bunlar zaten birbirisiz yaşayamaz arkadaşlar. Yani sürekli birbirini düşüren birileri bunlar. Bunlara aklı, altıncı hisler de kuvvetli arkadaşlar. Bakın şurada da şeyiniz var arkadaşlar. Pamuk tarlası var arkadaşlar. Pamuk tarlası. Sanki pamuklar açmış arkadaşlar. İçinizde sıkıntıları atıyorsunuz. Pamuk tarlası. Yani pamuk ne kadar hafif geliyor o kadar hafifleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın bu iki insan sıkıntıları olduğunu, ailevi bakın ev arada sıkıntı olduğunu arkadaşlar. Belki bu erkeği hayatında bir sıkıntı yaşadığını, bakın hayatında birini çıkarmak istiyor, çıkaramadığını arkadaşlar. İkilemde kalan bir erkeği görüyorum ben. Ee, onun gözü güzel, bunu kendisi böyle derken bakın ama bu erkeğin önünde iki çocuğu olarak çıkmış arkadaşlar. İki üç çocuğu olabilir. Bu erkeğe çocuk bağladığı için size dönemiyor olabilir arkadaşlar. Ama ki kararı katı bakın size döneceğini, aynı çatı altında yaşayacağınızı. Buradaki iki çocuk değil de burada sizin de çocuğunuz olabilir bu insandan ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar. Şöyle elekten geçiriyorsunuz, süzgeçten geçireceksiniz. Bakın oturuyorsunuz bir şeyler temizli temiz, kötünü kötü diyeceksiniz artık arkadaşlar. Dilek dilek şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Zaten tabak tertemiz çıkmış bakalım. Bugün fincan çok güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada da görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle kap, bir kapı açılıyor arkadaşlar. Bir kapıyı kapatıyorsunuz, öbür kapıya kendiniz geçiş yapıyorsunuz. Şurada da ayı görüyorum. Ayının kolunda bal var arkadaşlar bakın. Ayı geçiyor. Size bakıyor. Size bakarak geçiyor. Bu güçlü kuvvetli bir erkek olabilir. Sizin hayatınıza girmeye çalışabilir arkadaşlar. Kolunda da bal var çünkü arkadaşlar. Çok güzel böyle bal kutusu gibi bir şey taşıdığını görüyorum. Arkadaşlar bakın geçmişinizde sizi bırakıp giden biri var. Bakın yollarınız yol ayrımına girmişsiniz. Hala bu insanı adında B harfi görüyorum. E harfi, M, R harfi görüyorum arkadaşlar. Bu insan aklı fikri sizde olduğunu, o zaman kararını veremediği için bin pişman olduğunu görüyorum. Bu insandan geri dönüş olabilir arkadaşlar ama kabul edeceğinizi zannetmiyorum. Çünkü bu ayın elinde balıyla geliyor. Yeni kısmetinize kapıyı açacak gibisiniz canlarım. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.